Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak şehirden yeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Alya ve Cihan asla boşanmayacak. İpek'in ailesi ise Kayan'ı vuracak. Aldığımız bilgilere göre Sadakat da vurulacak. Sadakat'i ise Ecmel'in adamları vuracak. Ecmel cephesinde ise Ecmel Hamada'nın babasını öldürecek. Bora'nın gözlerini açması ise tamamen refleks, henüz belli değil. Nadim ise Zerrin'in bebeğinin Kaya'dan olduğunu Sadakat'e söyleyecek. Tabi Sadakat Zerrin'i konağa getirecek ve parmağına yüzük takacak. Sadakat Cihan Deniz'i Boran'a götürmeyecek. Ecmel ise rahat dayanmayacak. Cihan'ın sevkiyatını polise ihbar edecek. Ecmel kendi adamlarından bazılarını jandarmanın arasına yerleştirecek. Bora'nın ise uyanınca felç kalma ihtimali var. Henüz bu bilgilerin e, tam doğrusu paylaşılmadı. Tabii ki ilerleyen bölümlerde daha yeni e, spoiler bilgileri sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.